Oğlum yapsana. Ha.
Merhaba arkadaşlar.
Şey gir. Süper bir yere gir.
Sus be.
Süper bir yere gir.
Sus. Evet arkadaşlar, bugün zombi döveceğiz. Evet, Mayflower zombi. Hemen zombi dövmeye başlayalım. Hastane, odalara girelim. Oo, burada güzel aletler varmış. Başlayalım böyle. Bu arada bu kan ve şiddet içerir. Hem de acayip bir şiddet. <laughs> Neyse. Hadi devam edelim. Edelim, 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 edelim. Tamam, ben bu oyunu önce de oynadım. Neyse. Aa! Kaçın! Kaç! Gitme! Aa! Gitme! Geber olsun. Geber olsun. Geber olsun. Be. Gelme lan. Döverim bak. Bam. Bam. Nedense bu oyunu oynadığımızı bana rahatlıyor. Hadi, hadi gel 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 gidelim, gel gel. Bot. Bot. Gel buraya. Bot. Git. Git. Zorbalık. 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 Koş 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 koş. Kaçın be. Koş koş koş. Ben hiçbir şey yapmadım. Neyse şunu alalım. Hop. Abo. Burada iki tane adam çıktı. Ben bunu dövmüşüm. Ben bunu çok güzel bir şekilde dövmüşüm. Hadi dövelim. Hadi dövelim. Bununla gene ben bununla gene. Ay kaç. Bam. Dong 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 dong. Geç. Koş baby koş. Koş koş. Gelme lan. Gelme. Hadi lan.
Geberdim onu. Koş. Allah Allah. Bunu ben nereye koyacağım ya? Şuraya koy. Tamam, burada bir iş. Ya oğlum bu ne? Oğlum bu ne lan? Geri geldim. Adamların kafasını patlattım. Dur bir dakika. Adamların kafasını patlatmaya geri geldim. Abi, abi. Bam, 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 bam. Şık, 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 şink, şink. Tamamdır, geri gidelim. Şık. Ü. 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 Hop. Taktik. Hadi. Şöyle bir şey. Aa, bu hala yaşıyor lan. Adamın helikopter. Kaçarım. Adamın helikopter. Kabili, kabili, kabili. Nerede paket var ya? Çok atmayı. He. He, oğlum bu ne Allah Allah. He. Hiç mi utanmıyorsun? İstiyor musun lan? İstiyor musun? Ha? İstiyor musun? İstiyor musun? İstiyor musun? İstiyor musun? Adam öldü. Neyse kaç. Bom, bom. Kumaya, kumaya, hancin kumaya, kuma. Oğlum bunlar nasıl yaşamıyor ya? Nasıl yaşıyor? Öldü mü lan? Şık. Ben kaçarız. Bagalos, bagalos.
Deli deli oldum ben taşa sordum. Bak zorbalık, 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 zorbalık. Sadece tekme atarak öldürmeyi düşünüyorum. Zorbalık. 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 Adam ta nereye gitti lan? Kadın daha doğrusu. Babam. Bunu hiç bekleyemezdim. Bak şöyle gidersek pat diye çakarsak. Koşmasını bekleyelim. Uy. Koş. Adam okumuş. Geber os. Geber. Os. Geber. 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 Tamam. Koş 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 koş. Piu. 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 Hamaya hamaya hamaya. Adam. Patlat. Babam. Bir canım kaldı. Ayaklarını odaklandım. Adam ayağı koptu benim. Yardım mı istiyor? Aa! Şöyle şeye bak ya. Babam diyor şöyle çok çoksun. Daha çok çok çoksun. Of da çoksun. Çok. Ya diğerine geldi. Allah. Korkuyorum. Canavarladım. Canavar geldi. Bam. Kanserin bedenini bu bırak.
Şık. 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 İnşallah ölmem lan burada. Geber. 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 Kafasına. Oh. Oyun bu kadardı. Size görüşürüz diyorum ve tekmeyle dalmaya gidiyorum. Video burada biter.
Hadi bay bay.